Türkiye'nin önemli tatlı su balığı üretim merkezlerinden Beyşehir Gölü'nde balıkçılar bugün başlayan yeni sezonu kurban kesip dualarla açtı. Köprübaşı mevkisinde göl kıyısında yeni sezon açılışı için bir araya gelen balıkçılar bereketli ve kazasız bir avlanma sezonu için kurban keserek dua etti.
Allah'ım bana verdiğin nimetlere şükürler olsun demek nimetin şükrü değildir sadece.
Beyşehir İlçe Tarım ve Orman Müdürü Mehmet Kaya ise balıkçıların av yasağı döneminde büyük ölçüde kurallara uyduğunu kaydetti.
Evet, balıkçılarımız genelde Allah'a şükürler olsun yasaklara uydular. Pek bir sıkıntı çekmedik. Genelde uyuldu. Zaten arkadaşlarımız devamlı devriye attılar. İhbarlara gittiler. Burada balık satış yerlerinde devamlı kontrol ettik.
Yeni sezonun açılmasının ardından Vira Bismillah diyerek göl sularına açılan balıkçılar ağlarını sermeye başladı.